Sonunda ya, vallahi billahi var ya, sonunda bir el verdi ya. Sonunda bir el verdin yani, helal olsun. Bir an hiç vermeyeceksin falan sanmıştım ya. Şimdi benim şansıma da gider burada birisi açar, kafa mafa atar, bir şey olur. Elimizde kalır. En iyisi biz açalım. Yoksa elimizde falan kalır. İlla açacaksın yani ya. Açmasan olmazdı var ya. Eksik kalırdın sen. Açmasan sen eksik kalırdın ya. Vallahi sen açmasan eksik kalırdın. Hadi kardeşim, ne düşünüyorsun 2 saat ya? Oynayacaksan oyna. Atacağım bir taş alt tarafı ya. Bak iti görüyorsunuz mu bak. Elini açamıyor, gidiyor adama 13 atıyor. Gavat oğlu gavat. Ulan var ya.
Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.